Kerem aşkım hadi uyan da kızımızı da aşağı getir, kahvaltı yapacağız hadi. Kerem beni duyuyor musun?
Duyuyorum Aslı, duyuyorum. Duymamak elde değil ki aşkım.
Hadi kızımızı da aşağı getir, çocukları da çağıralım.
Tamam tamam getiriyorum, bekle kızımızı alayım. Hadi kızım gel, anne çağırıyor. Hı, kızım Allah Allah, nereye gitti bu çocuk ya? Aslı bu çocuğumuz burada yok aşkım.
Kerem ne saçmalıyorsun ya, ocakta yemek var bak gelemiyorum, hadi aşkım.
Ya ben saçmalamıyorum, kızımız odasında yok. Anlaşılan yatağından çıkmış. Aşağıda yok mu?
Of Kerem ya, bir çocuğa sahip çıkamıyorsun. Tamam bakıyorum buraya. Kızım, bebeğim, neredesin? Burada mısın? Hadi uyanma bizle kızım, çık dışarıya.
Bulabildin mi?
Ay yok, bir şey bulamadım ya. Hı? Bir dakika, bu kapı niye açık?
Ne diyorsun Aslı sen, ne kapısı açık aşkım, geliyorum bekle.
Gel Kerem gel, bayağı kapı açık.
Geldim geldim aşkım geldim. Allah Allah, gerçekten de açıkmış kapı, nasıl?
Ay bilmiyorum ya, bilmiyorum, bu kapı nasıl açıldı bilmiyorum.
Ne yani şimdi bizim çocuğumuz evden mi kaçtı?
Hayır, o evden kaçmayı nereden bilsin ya, kaybolmuştu. Küçücük çocuk meraklıdır yani, açık bulduğu kapıdan çıkar.
E hadi yürü o zaman, dışarı çıkalım biz de. Bulalım çocuğumuzu nereye kaybolduysa.
Tamamdır, konu komşu kim varsa haber verelim.
Anlaşıldı, tamamdır.
Ben evden çok sıkıldım ya, bana başka bir yer lazım. Bu yaşı çok sıkıcı, kimse benimle ilgilenmiyor. Kimse evden çıkmama da izin vermiyor. Ben yeni yer görmek istiyorum. Hı? Oha, şuraya bak, bu evin yenge benim kafamla aynı. Ben bu evi çok sevdim. Ben artık bu evde yaşamak istiyorum. Hadi o zaman yeni evime artık giyeyim. Şöyle gireyim bakayım, kapıyı da çalayım. Evde kimse yok mu ya? Kapıyı açın bana.
Allah Allah, sabah sabah evime kim geldi ya?
Hadi açın kapıyı, açın açın. Oy oy. Hı? Şey, siz de kimsiniz?
Ben fakir, bu evin sahibiyim, sen de kimsin?
Şey, ben şeyim.
Aa, sen Kerem komiserin şu yeni kızı değil misin? Hoş geldin kızım, hoş geldin. Geç, burası senin de evin sayılır.
Gerçekten mi diyorsunuz?
Evet kızım, Kerem komiser benim çok eski arkadaşım. Hadi gel gel, sen de geç içeriye.
Oy oy geçeyim ama sizden bir ricam olacak.
Söyle bakalım neymiş ricaan?
Şey, beni burada odama anneme babama söylemeseniz olur mu?
Allah Allah, neymiş o?
Şey, onlar beni hiç dışarı bırakmıyor. Birazcık dışarıda zaman geçirmek istiyorum.
He, anladım ben seni, anladım küçük çocuk. Tamamdır, geç içeriye bakayım. Burada olanı kimseye söylemeyiz. Çok güzel bir oyun oynarız.
Teşekkür ederim Fakir amca.
Ay senin fakir amca diyen dillerini yerim ben. Geç içeri bakayım. Tatlı şey seni.
Şey, örümcek çocuk da içeride mi?
Arda mı? Arda birazdan gelir ya, merak etme.
Yaşasın! Hayatımın en güzel günü olacak.
Hadi hadi kimse görmesin, geç içeriye.
Kerem komiser, Aslı polis, sizin bu haliniz ne böyle? Ne oldu size? Niye böyle üzgünsünüz?
Birader çok sıkıntı bir olay var, çok sıkıntı.
Bizim şu yeni doğan kızımız var ya.
Aslı polis ne olmuş ona? Onun evinde şu anda mışıl mışıl uyuması gerekiyor. Öyle yapıyor değil mi?
Şey öyle yapmıyor birader, kızımız kayboldu.
Ne? Ne demek kayboldu oğlum? Dalga mı geçiyorsunuz? El kadar çocuğa nasıl bakamıyorsunuz?
Birisi kapıyı açık bırakmış galiba ya da kendisi açmış kaçmış evden. <laughs> Benim yavrum nerede?
Dur dur Aslı polis, ağlama ya, buluruz şimdi, merak etme. Allah Allah, nasıl kaybolabilir bu çocuk?
Vallahi birader bir şekilde kaybolmuş işte, bulmamız lazım, yardım et bize.
Yardım edeyim etmesine kardeşim de yani benden daha göre üstünsün sen daha görevlisin yani.
Aklım karışık kardeşim, o yüzden kendime bile yardım edemiyorum.
Anladım ben seni birader, anladım, tamam merak etme. Bu çocuğu nasıl bulurum peki?
Muhtemelen bizim çocuk oyun oynuyor, birisinin evine girip saklanıyor.
İyi de kimin evine girecek, Allah Allah.
Yakınımızdaki kişileri getirdik buraya işte, bir sorgularsan seviniriz kaktüs.
Tamam Aslı, tamam Kerem komiser, siz hiç merak etmeyin. Ben şimdi kime yaptığını bulacağım buna. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler de bana yardımcı olun. Acaba Kerem komiserin bebeği nereye saklandı? Fakirin evine mi? Zenginin evine mi? Rüzgar'ın evine mi? Arda'nın evine mi? Hala'nın evine mi? Yoksa Keko'nun evine mi? Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru yazanın yorumuna kalp atacağım. Şu küçücük bebeği bir yerlerde bir şey olmadan, başına bir şey gelmeden bir an önce bulalım. Yazık ya, küçücük bebek ya, aşk olsun Kerem komiser ya. Bir çocuğa nasıl sahip çıkamazsın ya? Peşinden gitsen zaten anca yürüyordur. Senin 10 adımın onun bir adımı falan der.
Yaptık bir şey işte birader, Allah Allah, yardım edecek misin etmeyecek misin?
Edeceğim, merak etme, edeceğim. O küçücük çocuğu bulacağım, teslim edeceğim size ama bir daha kaybetmeyin. Allah Allah. Acaba bu çocuk kimin evine saklanmış olabilir ya? Şey polis bebek, sen bir şey biliyor musun?
Ben ne bileyim abicim ya, ayya hayya.
Oğlum o senin kardeşin değil mi? Ayrıca asker bebek nerede? Onun da kardeşi.
Askeri bebek şu anda her yerde kardeşimizi arıyor zaten. Ben buraya yardımcı olmak için geldim. Ama kardeşimiz nereye kayboldu bilmiyoruz. En son ayak izini şeyde rastladık.
Neyde rastladınız? Çabuk söyle oğlum, nerede? Yani ayak izini nerede gördünüz en son?
Şu Kaya Konya yeşil binanın arasındaki yol var ya, küçücük dağ yol abicim. İşte orada gördük.
Orada gördüyseniz o zaman yani şehrin iç tarafında bir yerlerdedir. Orada da kimin evi var? Zenginin evi var, fakirin evi var. Başka kimin evi var? Rüzgar'ın evi yok orada. Hala'nın evi var. Hala'nın evi burada. Ondan sonrasında Köko'nun evi de orada. Arda'nın evi de orada. Allah Allah, kafam çok karışık. Bu bebek kimin evinde olabilir ya? Neyse, yapacak bir şey yok. En baştan birilerini sorgulayalım bari. Hala, selamünaleyküm kardeşim.
Aleyküm selam kardeş, buyur ne istemişler?
Şey hala, yani bu bizim Kerem komiserin bir yeni doğan kız bebeği oldu biliyorsun.
Heh, bin bir kere maşallah ya. 10 numara kız yapmış Kerem komiser ya.
Aynen 10 numara kız yapmış da şey, o kız şimdi kayıp oldu. En sonunda sizin evinin orada ayak izleri görülmüş. Şey diyecektim, acaba size mi saklandı bu çocuk ya?
Vış ne dersin oğlum ya, bende ne arar ya? Benim hanım evde çocuk istemez zaten, bizim çocuklar başa beladır.
Anladım, yani yine de görmüş olabilir misin?
Yok, mümkünatı yok, vallahi Ben görmedim ya.
İyi o zaman Allah, görürsen bir söylersen sevinirim kardeşim. Küçücük el kadar çocuk kayıp oldu da.
Bak sen şu işe, vah vah vah, geçmiş olsun.
Eyvallah eyvallah.
Kerem komiser bir çocuğuna sahip çıkamıyor mu?
Allah öyle demesene oğlum ya, adamlar üzgün zaten yani, yapmışlar bir hata.
Vallahi benim 10 tane çocuğum var, hepsine de bakıyorum.
Tamam hala kardeşim, eyvallah yardımın için. Allah Allah, adama bak ya, adama soru soruyoruz eleştiriyor bizi, böyle iş mi olur?
Ne durumdasın kardeşim, çocuğumu bulabildin mi?
Kerem komiser yani sorguluyorum sorguluyorum bulamıyorum.
O bizim ilk kız çocuğumuz, başına bir iş gelmesin.
İnşallah bir şey olmayacak Aslı, merak etme ya, Allah Allah. Ben de işte aramaya çalışıyorum, bulmaya çalışıyorum ama akıl fikir veren yok. Şu an için Rüzgar yapmamış sayılıyor çünkü Rüzgar'ın evi orada değil. Çocuğunuz buralarda bir yerlerde görünmüş. O yüzden Rüzgar'ın evi ta bankanın orada. Hala'nın evinde de değilmiş. O yüzden iki kişiyi eledik şimdilik.
Bunlar gerçekten çok üzgün ya. Neyse söyleyeyim bari ben. Çocuğa da yazık olacak ama yapacak bir şey yok. Anneleri babaları çok sıkıntıda.
Durum öyle yani.
Kaktüs birader bir baksana.
Hı, fakir bakayım birader, ne oldu?
Kardeşim ya ben bir şey itiraf edecektim.
Bir şey mi itiraf edeceksin? Ne itiraf edeceksin oğlum sen? Ne itiraf edebilirsin ki?
Şey birader şu Kerem komiserin çocuğu var ya.
Hı, benim çocuğuma ne olmuş?
Bir dakika Kerem komiser, bir susarsan adam açıklayacak kardeşim. Devam et fakir.
Kardeşim bugün sabah bana geldi.
Oğlum bunu niye şimdi söylüyorsun?
Kerem komiserler onu evden hiç çıkartmıyormuş. O yüzden birazcık benim evde kalmak istedi. Ben de misafir ettim. Evimde yani şu anda merak etmeyin. Çocuk gerçekten çok sıkılmış. Allah'tan benim evime geldi. Başka bir yere gitseydi var ya çok sıkıntı da olurdu. Dikkat edin oğlum.
Oha, demek başından beri sendeydi. Helal be fakir, ama birader bunu söylemedin ya. Çok büyük bir yer şey yaptın yani, sıkıntı yaptın, haberin olsun.
Ne bileyim oğlum ya bu kadar üstüne düşeceklerine.
Oh be, çocuğumuz bulundu Aslı sonunda.
Eve gideyim, ben evin kapısına kilit takacağım.
Aynen aynen, öyle yapsak iyi olur, kayboluyor çocuğumuz sonra.
Neyse hadi gel alalım çocuğumuzu.
Alalım ya alalım, bir gideyim seveyim çocuğuma. Vallahi çok özledim benim canım kızım.